İyi günler sayın seyirciler. T V yüz ekranlarına hoş geldiniz. Ben Gizem Çetin. Haberde gün ortasıyla karşınızdayız. Tarih iki Ağustos iki bin yirmi bir günlerden pazartesi ama maalesef ki yeni aya da yeni haftaya da yine üzerimizde kara bulutlarla başladık. Devam eden yangınlar var. E, pek çok kontrol altına alınmış gibi görünüyor ama özellikle Muğla'da ve Antalya'da durum içler acısı diyebiliriz. Can kayıplarımız var. yedi kişiyi kaybettik. Can kayıplarımız derken sadece vatandaşlarımızı kastetmiyorum. Pek çok hayvanı da kaybettik. Ülkemizin cennet köşeleri yandı, kül oldu, yok oldu. Evler gitti, köyler gitti. Hepsinin detaylarına bakacağız. Yangınlardaki son durumları da aktaracağız. Pek tabii ki günün öne çıkan diğer başlıkları da var. Siyasette olsun, ekonomide olsun, onları da ekranlarınıza getireceğiz diyelim ama hazırsak önce başlıklar. Sayın seyirciler, Türkiye alevlerle mücadele ediyor. Antalya Manavgat'taki yangın altı, Muğla Marmaris'teki yangında beş gündür sürüyor. Her iki kentte de alevler yedi farklı noktada etkili. Son olarak Marmaris'in Turunç beldesi içinde tahliye kararı alındı. Türkiye'ni, Türkiye'yi teslim alan yangınlara dair son durumu aktaracağız diyelim. Ve bugün memurun zam pazarlığı var. Memur, memur emeklisinin ve gözü toplu sözleşme görüşmelerinde memurlar iki yılda yüzde otuz sekiz zam istiyor. Zam pazarlığının ayrıntılarını da canlı bağlantıyla aktaracağız. Bakalım yüzde otuz sekize ne kadar yakın beklenen zam oranı diyelim. Pek tabii ki diğer gerçeğimiz koronavirüs gerçeği. Orada da aslında durum alev alev. Vaka sayısı yirmi binin üzerinde kaldı. Normalleşmenin başladığı bir Temmuz'dan itibaren vaka sayısı, hatta şöyle diyelim sizlere, dört kat arttı. yirmi binin üzerine çıktı ama hani alev alev dedik ya, o